Merhabalar arkadaşlar, bugün köpek balığı yapıyoruz.
Evet, biz parkta oynarken bir köpek balığı geldi arkadaşlar buraya. Oo, bir tane de örümcek adam var burada. Merhaba örümcek adam. Örümcek adamdan sıçrama göstereceğiz. Örümcek adam terliği çıktı. Köpek balığı burada mı? Kaçın, geliyor köpek balığı. Göktürk'cüğüm, sen ne yapıyorsun burada?
Kaçıyorum köpek balığı.
Nerede köpek balığı?
Arkadaşlar.
Evet, burada örümcek adam sizi yakalayacak şimdi örümcek adam. Nerede köpek balığı? Geliyor köpek balığı. Kaç Göktürk geliyor. Kaç Göktürk. Geliyor köpek balığı. Oo, küçük hanım, keyfiniz yerinde mi?
Hadi gelin gidelim, köpek balığını bulalım.
Yakalandın köpek balığına Elif Ada. Yiyecek şimdi seni.
Hadi gelin birlikte köpek balığının yanına gidelim.
Hadi gidelim köpek balığının yanına.
Köpek balığı. Köpek.
Öykü, köpek balığını bize yakından bir tanıtır mısın?
Köpek balığı. İşte kendisi kendisi.
Evet, köpek balığı, seni tanıyabilir miyiz?
Benim adım Efe.
İlhan Efe. Evet. Kızlar sana neden köpek balığı diyor? Onları yakaladığın için mi? Neden?
Yok, ebe oyun koyduk.
Oyun.
Gemi vardı.
Aa, oyunun adı mı?
Gemi, gemide köpek, geminin altında köpek balığı.
Şimdi ebe kim? Şimdi ebe kim?
Ben.
Evet. Ebemiz İlhan Efe ve oyunumuz başladı arkadaşlar. Elif Ada'yı yakalayacak mı şimdi bakalım. Göktürk yukarıda, Öykü aşağıda, Elif Ada burada.
Bir tane.
Evet, çok keyifli bir oyun. O kadar keyifli ki burada bir tanesi de keyif yapıyor. Keyif yapıyor burada bir tanesi. Evet, Göktürk ebe oldu arkadaşlar.
Hayır, köpek balığı hala.
Göktürk ebe oldun herhalde.
Göktürk ebe.
Evet, Göktürk ebe arkadaşlar. Biraz sonra oyunumuza devam edeceğiz.
Okey. Tam
Evet. Siz videomuzu izlerken biz de burada keyfimize devam edelim. Kanalımıza video olmayı ve videolarımıza.
Like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Sizi seviyoruz.
Her bölümde videolarda.